Merhaba sevgili Elika anneleri. Bugün sizlere gebelik diyabetinin ne olduğunu ve nelere dikkat edilmesi gerektiğini anlatacağım. Gestasyonel diyabet ilk defa gebelik sırasında saptanmış kan şekeri yüksekliği olup tip 2 diyabet gelişimi için risktir. Gestasyonel diyabetlide gebelik öncesinde diyabet yoktur. Gebelik sırasında bazı hormonlar bebeğin gelişimi için normalden daha fazla salgılanacağı için kan şekerinin yükselmesine neden olur. Özellikle gebeliğin 24. haftasından sonra bu durum hızlanarak artar. Görülme oranı %2-%4 arasında olduğundan her gebeye, özellikle de riskli olanlara gebeliğin 24. ve 28. haftaları arasında tarama testi uygulanması gerekir. Tarama testi günün herhangi bir saatinde suda eritilen 50 gram şeker alındıktan sonra 1 saat sonraki kan şekeri değerine bakılmasından ibarettir. Eğer kan şekeriniz 140'ın altındaysa gebede gestasyonel diyabet yoktur. Eğer üstündeyse 100 gramlık ikinci bir kan şekeri yüklemesi yapılır. Çıkan sonuca göre karar verilir. Bu 75 gramlık tek bir yükleme testiyle de bazı kliniklerde tanı alınabilmektedir. Bunu yaptırmaktan korkmayın. Çünkü alacağınız 50 gram şeker ortalama gün içinde tüketeceğiniz 3 tane çikolatalı gofretin şekeriyle eşdeğerdir. Bebek plasenta yoluyla anneden aldığı besinlerle beslenir. Diyabetli annenin şekerinin yükselmesi doğrudan bebeğin de kan şekerini yükseltir. Bebek bu durumda insülin salgısını arttırarak karşılık verir. İnsülin büyümeyi de uyaran bir hormondur. Gebeliğin 24. ve 28. haftalarından itibaren insülin salgısı artar. Bebeğin büyümesi hızlanır ve doğum ağırlığı 4 kilogramın üzerine çıkar. İri bebek olarak adlandırılan bebek için doğum sırasında oluşabilecek omuz çıkıkları, sinir yaralanmaları, solunum sıkıntısı, şeker düşüklüğü ve sarılık gibi pek çok risk vardır. Ancak hem geliştirilen yeni testler hem de insülin sayesinde anne ve bebeğin karşılaştığı birçok risk ortadan kaldırılmıştır. Gestasyonel diyabetli anneye önce özel bir beslenme programı uygulanır ve kan şekeri izlenir. Bu beslenme programı kan şekeri değerine göre, gebeliğin haftasına, annenin gün içindeki aktivitesine ve vücut kompozisyonuna göre değişiklik gösterir. Ama genel olarak ara öğün yapmak, karbonhidrat ve şeker içeriği yüksek olan besinleri sınırlandırmak ve meyveleri tüketirken yanında mutlaka bir süt grubu besin eklemek diyetin temel prensiplerindendir. Doğumdan hemen sonra insülin direnci ortadan kalkar. İnsülin kullanan annede doğum sonrası şeker takibi yapılmalı ve sonuçlarına göre karar verilmelidir. Sevgili Elika anneleri, video ile ilgili yorumlarınızı aşağıya yazmayı ve yeni videoları izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni bir videoda sizlerle tekrar görüşmek dileğiyle sevgiler.